Sözde üniversitelerimize bakın diyeyim artık. İsimleri üniversite. Mesela Binali Yıldırım Üniversitesi. Ya Binali Yıldırım kim ki? Neden onun adına üniversite oluyor? Abdullah Gül Üniversitesi. Yani Cumhurbaşkanı olmuş, tamam. Ya olsun bak, hadi Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi. Hadi bak bunlar oldu. Cumhurbaşkanı diye oldu. Binali Yıldırım neden oldu? Hiç bilmiyorum. Hadi bunları da geçtim, tamam mı? Yani bunları da geçtim. Peki size sorarım arkadaşlar, Aziz Sancar Üniversitesi var mı? Hiç duydunuz mu? Oktay Sinanoğlu. Hani çok erken yaşta profesör olmuştu, çok dahiydi. Türk Einstein'dı, öyle değil mi? E nerede? Oktay Sinanoğlu Üniversitesi'ni göstersenize bana bir yerde. Böyle bir isimde üniversite var mı? Ama Binali Yıldırım Üniversitesi var. Yani Türkçeyi bilmiyor, okumayı yazmayı doğru düzgün bilmiyor. Ben nasıl başbakan olmuş bu ülkeye ona şaşıyorum. Adamı bir de üniversiteye ismini koymuşlar. Ama bu üniversitede asıl isimleri koyması gereken, asıl ilham kaynağı olması gereken insanların isimleri üniversiteye verilmiyor.